Selam arkadaşlar. Bu videomuz Otomatik Surfer yeni arayüz versiyon, bazı yeni şeyler ekledik. Onları bir tanıtalım. Lisans isteyecek. Tabi herkesin kendi şahsına ait bir lisans olacak. Lisans numaranı buraya gireceksin. Buradan görebilirsin veya yazarsın. Tamam dediğinde bu açılır. Ondan sonra birinci sekmemiz Otomatik Surfer. İkinci sekmemiz çizim platformu. Otomatik Surfer'in kendi çizimleri. Kendi çizimlerini şöyle burada 3 ayrı sekme oluşturduk. Bunlar bilgisayar ekranınıza göre 14 inç, 17 inç, 23 inç birbirine yakın da olsa istenilen hedefi tutmadığı için bunlardan hangisi uyarsa onu kullanacağız. Bunun kısaca bir şeyini yapalım. Şöyle örnek, bizim bilgisayarımız 23 inç olduğu için 23 inç ile çalışır. Bu arkada kalsın dersen böyle kalır. Burayı işaretlersen bu arka plana geçmez. Bu hep yüzde kalır. Yani bu şekilde başlatla da başlatabilirsin. Ondan sonra burada haritaya git dediğinde Surfer'in haritasına gider. Oradan veri almanı sağlar. Ondan sonra bundan işaretleyip buradan başlat dediğinde şöyle şunu başlatalım, çok büyük olmasın. Videoda uzun sürmesin. Başlat dediğinde çizim başlar. Tabii şeyi yol açmadığımız için çizmeyecek.
Şuradan bir yol açalım. Başlat dediğimizde başlatır. Ve başlayıp bitirdikten sonra işareti kaldırır ki program açıkken başka bir işte meşgulken oldu ki kısa yol tuşuna bastın. Program başlayıp çalışmanı berbat etmesin. Her defasında işaretini koyman gerekir çizimlerde. Veya da şöyle, buna işareti koydun, programı kapattığında bu işaretle açılır ve hiçbir işaret yapmadan kısa yola tuşuna veya başlat tuşuna tıkladığın zaman program başlar çizime. Yani kapatmadan önce buraya bir tik koyarsan bu her açıldığında bu tik de gelir. Yani bu işaretle gelir. Ondan sonra bunlar dediğim gibi şey tercihi. Aslında çizimlerin hepsi aynı. Ama ekran farkında şeyler. Mesela örnek şöyle yapalım. 17 inç. Bundan çizelim. Şöyle küçük bir şey. Bu sefer de kısa yol tuşuyla başlayalım. Arka plan alalım. Shift F1 orijinali ve kendi isteğinize göre kısa yol oluşturabilirsiniz. 17 inç böyle. Mesela bu 23 inç olduğu için istenilen yerde değil. Ama biz bunu 23 inç alırsak ve de bunu yaparsak ondan sonra biz buradan kısa yolundan başlatırsak veya başlatla başlatırsak veya üstüne tıklar. Demin onunla yaptık. Şimdi de şöyle bir şey yapalım. Veya da başlatla başlatabiliriz. Kısa yolla başlatabiliriz. Veya da üstüne tıkladığımız zaman da başlatabiliriz. Böyle. Veya her zaman bundan çiziyoruz. Kısa yol tuşumuz farz et Q yaptık. Bunu da tekrar kendine has, o çizimin kendisine has bir kısa yolda atayabilirim. Örnek T. Evet, büyük harf yapalım. T. Kaydet dediğimizde ve şimdi bu çizim seçeneği T tuşuna bastığın zaman çizime başlayacak. Tabi bunda 14 inç, 17 inç olayında şey olmanız lazım. Programı açıp kapattıktan sonra öyle olacaktır. Buradan kaydet deriz.
Evet, durum budur. Ve şey olursa burada kaydırma çubuğu var. Tercihinize göre çekebilir istediğiniz. Burada 11'den 13, 15, 17, 20 gibi seçenekler var. Bunlar tıklama sayıları, arkasındaki rakamlar. Onlara göre seçim tercihinizi yapıp birkaç sefer kullandıktan sonra neyin ne olduğunu anlar ve ona göre tercihinizi, seçiminizi yaparsınız. Bunun anlatımı bu kadar. Başka da anlatacağım bir şey sanırım burası söylediğim bir haritaya gider. Bura başlatmada ola ki hemen başlıyor ya biraz geç başlasaydı hoş olurdu hesabında bir düşüncem varsa buraya da bir başlatma geciktirme 3 saniye 5 saniye ekleyebilirsin. Bu da bunun için. Bunun durumu budur. Buradan kullanım videosuna gidersin. Bu programın bastığın zaman
Selam. Bu program otomatik surfer için özel çizimler, bilgisayar ekranınıza uyarsa bu çizimleri kullanmanızı tavsiye ederim. Bu uymazsa auto click kullanmanız gerekir.
Böyle bir şey. Yani o bir alt versiyonuydu. Ondan video çektik. Daha doğrusu aslında bunun için de bir yeni video çekip koyabiliriz belki. Koymasak da işlemi basit bir olay. Durum budur. Evet. Sizin platform bu şekilde. Auto click. Bunların hepsinde demin olduğu gibi kendi videoları kendi içerisinde olacak. Hedefimiz öyle. Bunda da telefon numaran, şifren olacak. Şöyle girdiğin zaman bu program açılacak. Bu programın zaten videoları var YouTube'da. Ama şöyle kabaca bir şey yapalım. Tanıtalım. Burada 6-7 dilden oluşan Türkçe, İngilizce, Arapça, Farsça, Fransızca, Rusça, İtalyanca dillerini destekler. Sağ tık, sol tık, tekerlek yollarını destekler. Bunun YouTube'da videosu var. Bu da aynı şekilde kullanım videosu da gider.
Ondan sonra bu harita mevzusu otomatik surfer'e has bir şey. Otomatik surfer haricinde olan auto clicklerde bu haritaya git butonu yok. Ondan sonra burası başlatma kısa yolu. Klavye kısa yolu. Bunu istenirse değiştirilebilir. Tercihe göre. Bu da tıklama hızı. Birden 1000'e kadar ideali 8'dir. Bilgisayarın performansına göre bunu değiştirebilirsin. Ve kaydede. Burada olan her şeyi istediğin şekilde kaydet butonuyla kaydedebilirsin. Tıklama aralığı haritada şu noktaların aralıkları, şu noktaların aralıkları, tıklama aralığı. Ondan sonra alan büyüklüğü. Alan büyüklüğü de örnek şu. Ne büyüklük istiyorsan daha da büyük, daha da küçük nasıl istiyorsan alan büyüklüğünü ondan ayarlarsın. Başlatma süresi örnek klavye kısa yol tuşunu şey yapamadın, kullanamadın. Bu zaman her zaman üstte bunu tıklayacaksın ve program arka plana geçmeyecek ve buradan başlat tuşuyla başlatabilirsin. O zaman da başlat tuşuyla hemen başlattığın için de yani hemen başlayacağı için de olmayacaktır. Burada örneğin 5 saniyelik bir gecikme yapıp ondan sonra mouse'unu yerine bırakıp başlat dedikten sonra mouse'unu yerine bırakman gerekir. Nerede çizeceksin? Bu onun için. Ondan sonra bu alttakiler çizim seçenekleri. Bunu işaretlenirse mouse'u nereye koyarsan koy gelir bilgisayar ekranının merkezinden çizimi başlar. Ya daha doğrusu merkezine gelir ve alan büyüklüğünü hesaplar, ona göre çizimi başlar. Ve mouse'u koyduğun yer çizim yapacağın yerin merkezi, ortası olur. Bunun için. Ondan sonra bu da ola ki merkezde falan değil de genelde hep şuralarda bir yerde çizim yapmak gerekiyor. O zaman da şöyle bir şey yapacağım. Bunu arka plana alalım. Şöyle bıraktığın zaman buradan Shift Q dediğin zaman buranın bilgisayar ekran konumunu kaydetti. Yani buymuş bunun konumu. Ve şimdi deneyelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Örnek şunlar da o kadar büyük olmasın. 200 200 yapalım şöyle. 200 200. Başlatmayı başlatla başlatalım. Ve başlat dediğimizde gelip burada başlayacak kendisi.
Durum budur. Böyle bir şey. Bu gerçekten çok mükemmel bir program oldu. Yapılışında zaten dehşet bir şeydi. Yani bizim işler için, surfer için diyeyim, her konuda her şeye hitap edecek bir program oldu bu. Çizim konusunda, tıklama konusunda. Yani bir yerden tıklamayla veri alınabilecek tüm haritalardan veri alabilirsin. Sağ tık, sol tık özelliğiyle ve bu özelliklerle. Yani bir süre dikkat edip kullandıktan sonra bazı şeylerin farkına varıp programı daha güzel kullanıp daha güzel veriler, daha güzel haritalardan daha güzel veriler alabilirsiniz. Durumu budur. Kullanımı zor da görünse aslında basit bir program. Olayı budur bunun. Kısaca özeti böyle. Detaylı videosu kullanım videosu ve YouTube'da şeyi var. Kullanım videosu var. Oradan bakılabilir. Bunun olayı budur. Ondan sonra dosya düzenleyici. Burada bizim haritadan aldığımız Akıncı örnek, yani TX dosyası daha doğrusu, Akıncı olması önemli değil. TX dosyası. Buraya kopya yapıştırdığımız verileri harita modunda dosya seç aldıktan sonra buraya çıktı format olarak DAT dosyası, Excel dosyası, XLSX dosyası, CSV dosyası. Bizim Surfer'de DAT dosyası ve Excel XLSX dosyası çalışır. CSV dosyası çalışmaz. Dosyayı düzenle dediğin zaman Surfer'in kullanabileceği dosya haline getirir. Bu arada bunu enlem boylam ters çevir. Bunu şey yaparsan enlem boylam normal enlem boylam olarak gelir. Dosya düzenle bu şekilde gelir. Eğer ki bu işaretli olursa enlem boylamı ters çevirir. Bak burada 39, burada 27. Şimdi 27 buraya geldi. Ya bu da gereklidir bazen. Onun için bunu kullanılabilir. Ondan sonra CSV modu TCX Converter çıktısını bunun da videosu var YouTube'da. Çıktı Excel dosyasını, CSV dosyasını düzenler ve aynı Surfer'in kullanacağı hale getir. Ondan sonra GPX Visualizer, GPS Visualizer alınan yükseklik TXT dosyası onları da bu modda dönüştürür. Bazı CSV modlarını örneğin ne gibi GPS cihazlarının CSV dosyası gibi veya ona benzer dosyalardan bazılarını bu dosya şeyle seçenekle de o değişir. Ve Surfer'in kullanacağı duruma getirir. Tabi bunlar enlem, boylam ve yükseklik içeriyorsa. Durum budur. Bunun kullanımı da bu şekilde. Ve örnek biz şunu yapalım. Düzenle dedik. Enlem boylam ters çevir dedik. Sonucu kaydet dedik. Ve buraya masa üstüne çıkarsın. Bizim hazır DAT dosyamız. Ondan sonra bunun başka kullanım videosu bunda da var. YouTube'a gönderiyor bizi. Ama kendi video oynatıcında oynayacak şekilde buna video yükleyeceğiz. Eğer ki kendi video oynatıcım bunu oynatamazsa YouTube'da bunun videosunu koyacağız ve kullanımı oradan yine görülebilecek. Kullanım videosu programların üzerinde olacak. Bunun durumu budur. Ondan sonra örnek şunu neymiş bakalım. Otomatik surfer. Şöyle yapalım. Neyi çıkartmışız oradan biz daha önce. Şöyle bakalım. Uygula diyelim. Evet, böyle bir şeymiş. Bunun şeyi de böyleymiş amca. Dosya bize neci bu? Grid Porch yükseklik programı. <clears throat> Bu da böyle bir şey. Örnek üzerine veya şöyle örnek şu konumu alalım ve buraya girelim. Yani bu kabaca. Buradaki rakamları değiştirip kendinize göre bir şey yapabilirsiniz. Biz işlem uzun sürmesin. Çünkü buradaki rakamlar ne kadar büyük olur, buradaki rakam ne kadar küçük olursa işlem o kadar uzun sürer. Çünkü veri çoğalır.
Ondan dolayı da böyle. Şimdi bunu yaptığımız zaman burada konum bilgilerini verecek. Ondan sonra burada ayarlamaları yaptıktan sonra burada ızgara oluştur dediğimizde ızgarayı oluşturacak. Ve kapattığımızda burada yükseklik verisini çek dediğimizde yükseklik verilerini alacak. Tabi bunlar ben video uzun sürmesin diye bunları küçültüyorum. Kendinize göre alan büyüklüğünü ve nokta aralığını tercihen ayarlayabilirsiniz. Bu da bu programın çıktı dosyası. Şöyle yapalım. Dart dosyası şu bizim olan. Böyle de bir çıktı dosyasıymış. Yüksekliği, enlem, boylam yerinde. Ve burada da aynı şekilde bunun da enlem boylamı ters çevir yapabilirsiniz. Çıktı dosyası, DAT dosyası, TX dosyası, GPX dosyası. Bunun durumu budur. Böyle bir yükseklik alır. Ondan sonra ikinci bir olayda bunu burada değil de web'te açabiliriz. Burada harita seçenekleri var. Ondan sonra burada kullanım videosu var.
Selam kullanıcı kardeşim.
Bunun
Bu program
videosunu direkt kendi üzerine eklemişiz. Ondan sonra burada uygulamayı web'te aç dediğimiz zaman direkt tarayıcınızda açar ve burada konumu yapıştırdığın zaman anında şey görüntülenir. Haritada görüntülenir. Burada harita görüntüsü veya uydu seçeneği seçilebilir. Ondan sonra burada gene aynı. Şöyle yapalım. Yine uzun sürmesin. 1 ve 5 yapalım. Burada ızgara oluştur. Tamam dediğimizde burada ızgara oluşturuldu. Konumda. Ondan sonra buradan ızgara verisi olarak kaydet dersen burada mesela DAT dosyası, TX dosyası, GPX dosyası, KML dosyası. Bunlar seçeneklerden seçip istediğiniz ya daha doğrusu yüksekliği de aynı şekilde hangisini istersen o şekilde indirebilirsin. Biz önce ızgara verisi indirelim yükseklik almadan. Örnek şöyle ızgara verisini indirdik ve bunu biz şeyde TCX Converter'da Biz bunu TCX Converter'da şöyle yapalım. Masaüstü ve bu açar ve burada TCX Converter'da bu dosyayı işleyebiliriz. Veya da KML dosyası indirebiliriz. Ve TCX Converter'da KML dosyasını işleyebiliriz. Bunlar böyle. Ondan sonra yükseklik dersek aynı programdaki gibi buradan bize lazım olan dat dosyası veya şimdilik TX indirelim. Dat dosyası indirebilirsin. Ondan sonra burada enlem boylam ters çevir. Yine aynı şekilde kullanabilirsin. Ondan sonra buradan yükseklik verisi çek dediğimizde, indir dediğimizde yükseklik verisi iner. Böyle. Örnek. Şimdi burada direkt açısını değil, TX indirdik biz bunu. Bunun verisi de böyle. Aynı şey, aşağı yukarı programla bu aynı veriler indirir. Aynı değerler indirir. Yani bu da gerçekten güzel bir çok amaçlı bir program oldu. Grid ızgaraları oluşturup TCX'e uygun dosyalar oluşturabilir. Program ve web sitesindeki program aynı zaten. Bu web site versiyonu, bu normal program versiyonu. Yani hangisinde sonuçlar aşağı yukarı aynı ama gene bir belki ufak tefek fark varsa da en iyi hangisinde kullanım sağlayabilirseniz onu kullanırsınız. Program veya web olarak. Web yani bilgisayar tarayıcısında çalışması için bu programın çalışması gerekiyor. Bu program çalışmazsa, tabii çalıştırdıktan sonra çalışır ayrı konu, ama ilk çalıştırmayı yapamazsın. Ve de düzgün veri almak için bu programın açık olması gerekiyor. Bu programa aynı verileri, düzgün verileri alabilmek için. Bunun durumu budur. Bunun da kısaca ufak tanımı böyle.
Evet. Başka da burada artık şeyimiz var. Renk skalalarımız var. Buradan bunu tutup çekip renk skalalarına ulaşabilirsiniz. İndirebilirsiniz buradan. Yani dışarı çıkartabilirsiniz daha doğrusu, indirme değil de. Böyle. Bunlar da renk skalaları. Ondan sonra şurada nacizane bir de yasal ayarımız var. Bu da böyle bir şey. Durumu budur. Güzel bir olay oldu bence. Derli toplu. Ağızlı yüzlü bir şey oldu. Olay budur hocam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, sıhhatli kalın.